Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte ne oynuyoruz? F C Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar basacağım lazımdı çünkü otomatik oynatıyordu. Ee, video like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Başlayalım. Vinicius, Vinicius, Vinicius'tan adı ne söyleyeyim? De Bruyne olmadı. Aldım, alamadık. Allah'ım yiyorum, gol yiyorum, gol yiyorum. El Hilal'a karşı oynuyoruz. Ben Dortmund'um arkadaşlar. Dortmund'da oynuyorum. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Oyun kastı ve gol. Oyun azıcık kastı. Neyse göremedik. Kolunu nasıl atmış. Uf. Çok iyi attı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, siz iyi F C, F C Mobile istemişsiniz. Ben de sizin için F C Mobile çekiyorum. Sıradaki video ne olsun arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazın. Yazmayı unutmayın da. Sizin için erken erken sabah sabah uyandım. Ee, ekran inşallah bulanık değildir arkadaşlar. Bulanıksa da bir şey olmaz artık ya. Bulanık çıkabilir. Bir şey olmaz artık o kadar da. Ee, maçtan sonra bir paket açılımı yapmak istiyorum. Paket açılımından sonra artık bilmem. Vurdu kaleci. Neyse korner atacağız zaten. Ver pası ona. Kafa, Allah'ım ya. Ben aslında kafalarıyla iyiyim de. Boşver artık, kafa atamadık. üç sıfır kazanırsam üç sıfır kazanırsam çok iyiyim demek oluyor. üç sıfır değil de biraz daha fazla olsun. beş sıfır. İlk yarı sona erdi. Ee, ilk yarı sona erdi. İkinci yarı başladı. Haydi. Alın topu. Uf, çok iyiydi. Koş koş, çok iyi çok iyi çok iyi. Vurdu. Gol.
Brownie vuruyor, gol atıyor. Brownie. İşte bu kadar be. iki sıfır. El Hilal yeniliyor. Alamadım. Arkadaşlar hmm, em, ne söyleyecektim size? Bu videoda sonra yani maçta sonra size dediğim paket açılımı yapacağız diye. E, paket açılımı bu video belki çok biraz kısa olabilir ya da iki maç yapabileyim. İsterseniz üç maç yapayım, iki maç yapayım. Uf, gitti top dışarıdan. Isco Brahim. Isco çıktı, Brahim girdi. Oblak. Oblak tek başına bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Hayır orada değil. Oblak'a ver, Oblak'a, Oblak'a, Oblak'a. Oblak, Oblak, Oblak. Neyse olmadı. Olmadı, olmadı. Haydi bakalım. Çok iyisin Vini. Vini yapamadım öbür çalımı, daha uzun tutuyor herhalde biraz. <clears throat> Neyse bir şey olmaz. Pas ver Vini mi o? Vini nerede? Of. Yapamadım. Olmadı. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Haydi bakalım. Hadi bu maçı kazanırız. Bu maçı kazanırsam var ya. Zaten kazandım ki yani ne var ne kalmış daha. seksen dokuzuncu dakika. Bitti ve maç bitti. iki sıfır kazanıyorum El Hilal'a karşı. Dortmund El Hilal'ı iki sıfır kazanıyor ve sona erdiriyor maçı. Hadi bakalım. Devam et. Ödüllerimizi açalım. Boş ver geç. Tamam. Çıkıyoruz. Bir paket açılımı yapacağız. Arkadaşlar kararımı verdim. Bu paketi açmaya. Bu paketi açmak istiyorum. Bakın şurada beş bin dört yüz elli tane kırmızı paradan var ve burada dört bin açacağız. Ronaldo diyerek açacağım. Chris, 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 Dian, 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 Ron, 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 Al, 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 D, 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 O, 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 O. Geliyor, geliyor, geliyor.
Cezayir ya. Bu kim ya? Bernham. İyi. İyi de doksan iki To Todibo. Tanımıyorum. Boşver. <laughs> Kaç paramız var bizim? iki milyon. Oyunculara bakayım. Oblak'ı dokuz milyon. Oblak'ı satmak istiyorum. Satamıyorum. Oblak çok pahalı. Bunu satacağım beş milyon. dört buçuk milyona satacağım. dört buçuk milyon. Bir tane futbolcu satın alalım. Kalecimi almayalım da. Kimi satın alalım? Her şey de çok pahalı ya. Oyuncunun adı. Bir şeye bakalım arkadaşlar. Um, Cross. Cross. Ama ben niye böyle yazdım, niye mi gelmedi şimdi? Çık transfer pazarından. Şöyle bakalım. Uf. Bu ne be? Tümünü topla. Açalım. Bu ne ya? Uy, seksenlik geldi bak. Bu iyi, bu iyi. Bu bayağı iyi. Hmm. Hmm. Ama ben pazara gittim ya. Şurada pazara girmeyecektim. Um. Aga be. Olmadı. doksan doksan eksik herhalde. altıda altı, on ikide on iki, ikide dört. Alamıyorum bunu da.
doksan dört doksan sekiz şey ne ya? Biraz abartılı para, para istiyor. Arkadaşlar, videom buraya kadar oldu. Eğer video beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen yapmayı unutmayın. Ee, sizi seviyorum. Ee, E F C'nin devamlı gelmesini istiyorsanız on like on like bekliyorum. E F C tekrar bir, bir yaparım ya da yorumlar yorumlara yazın abi, E F C tekrar oyna. E, futbol, Granny, Roblox, Brawl Stars, Nus Brawl Stars, her şey var. İsterseniz onları yorumlara yazın, like'larınızı atın. O zaman ıı, bakarım. Birisini oynarım. En en çok istekli onu oynarım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.